Konu yine sensin. Bugün duygusallaşmışsın gelinlerimden Rabia. Konu çocuktan açılınca başından geçen üzücü bir olayı anlatmış, bizimle paylaşmış. Bakalım neymiş hikayen?
Rabia gelin başından geçen hüzünlü ve bir o kadar da üzücü olayı anlatıyor.
Bu yaşıma kadar 6. ameliyatım oldum. Buraya gelmeden de en son ameliyatım 20 gün önce oldum bu arada.
Aa.
Aynen öyle. Sürekli yumurtalıklarda kistlerim oluşuyor, miyomlarım oluşuyor ve sürekli alınmak zorunda kalıyor.
Ha.
Bundan dolayı da ben tedaviye başvurmak zorundaydım. Tüp bebek tedavisine başvurdum. İlk benim tüp bebek tedavim bu arada olumlu sonuçlandı ama ya tuttu diyelim. 2 tane tuttu onlarda ama 2 tane cennet kuşlarım var benim. Ay. Onlar 7 aylıklardı. Doğum yaptım ve onları kaybettim.
Rabia'nın hikayesi herkesi çok duygulandırıyor.
Arkadaşlar hastanede yatıyordum ben zaten. Enfeksiyon değerlerim çok yüksekti.
Ha.
Ani bir kanamayla normal doğum yaptım ve çok zor bir süreç oldu. İlk doğumum benim maalesef lavaboda gerçekleşti ve elimde doğdu. İkinci bebek de onun gece yarısı.
Ne diyorsun?
O da doğdu. Biri 6 saat yaşadı, biri 5 saat yaşadı.
Peki kaç haftalıktı bebek?
7 aylık tam.
Hissettiğin bir can var karnında, onu kaybediyorsun. Zor gerçekten.
Yani durum öyle. Ama
Ay canım benim, çok gerçekten üzüldü.
yaratan öyle bir kader yazıyor ki kızlar size. Ben senden 2 aldım diyor, 2 de verdim diyor.
Gelinler o kadar üzüldüler ki Rabia'ya teselli vermeye çalışıyorlar.
Beni öbür tarafta bekleyen 2 tane melek kuşlarım var.
Evet.
Ay kıyamam sana ya.
Aynen, o benim en büyük tesellim maalesef.
Aynen.
Umarız Rabia gelin bir daha böyle bir olay yaşamaz.
Ay, başın sağ olsun. Yani bilmiyorum bunu söylemek ne kadar doğru ama hani birkaç haftalıkken kaybedince sanki insan daha alışıyor ama 7 ay kocaman
Kesinlikle.
Kocaman.
ve doğum yapmışsın, yani bir çocuktan bahsediyoruz.
Ve canlı doğmuş, yaşamış.
Ve yaşamış bir çocuk, yani koklamışsın ya. Hı?
Bugün de ölüm yıl dönümleri.
Aa.
Aynen.
Gerçekten mi?
Yarım saat önce öğrendim. Tarihi söyleyince tesadüf oldu bu da yani. Unutmuşum. Aslında ben unutmaya çalışıyorum.
Hayır, demek ki rahmet istiyorlar, anılmak istiyorlar. Ne güzel. Benim çok inandığım bir şey var. Konuşmaya devam edelim.
Çok duygusal bir konu. Hepimiz de kadınız zaten. Kim izliyorsa bizi meleklerine bir dua okusun. Benim çok sevdiğim bir şey bu gelenek ekranda. Kim duyduysa seni meleklerine ve sana dua okusun inşallah. Nasıl atlattın? O an nasıl bir an? Nasıl tarif edilir bilmiyorum ama.
Ya bunun zaten kesinlikle bir tarifi yok.
Yok.
Yani zaten ben bu olay olmadan önce anneme dedim ki ne? Yine annem bendeydi. Anne dedim, evet tüp bebek tedavisi yaptık ama sakın dedim alınmayın, gücenmeyin ama bu çocukların sonu yok bende dedim. Ben dedim bunun devamını getiremeyeceğim dedim. Çok kızdılar bana, eşim de dahil.
Ne demek istedin yani?
Yani bunlar benim elime geçmeyeceğini ben onlara söylemiştim zaten. Devam edemeyecek bu hamilelik dedim.
Kaybedeceğini mi hissettin?
Evet, bundan tam 20 gün önce olmuştu bu olay.
Ya. Ne diyorsun ya?
Böyle bir konuşma yaptım. Çok kızdılar ama şimdi bir annesin, o içgüdüsel olayı taşıyorsun, anlayabiliyorsun bazı şeyleri. Ve tam tamına 20 gün sonra da ondan bir hafta sonra hastaneye yattım. 20 gün, 15 günde hastanede kaldım. Enfeksiyon oranımız çok yüksekti hepimizde. Doğumumda olacağını açıkçası düşünmedim. Beni dedim bir lavaboya götürür müsünüz? Bir tuhaf hissediyorum ben kendimi. Tek başıma gittim. Sadece kendi annem yanımda vardı. Onu dışarıda tuttum.
Hastanede mi?
Evet, hastanede. Böyle elime atmamla zaten elime almam bir oldu.
Ay.
Zaten o an eşiydi falan.
Hı.
Hemşireler falan geldi. Müdahale ettiler ama çok kan kaybettim ben.
Ay şu söylediğini yani gözümün önüne bile
Yere de düşebilirdi ya.
Çok zor bir süreçti.
getiremiyorum gerçekten.
Ya zordu.
Ne kadar güçlü bir kadınsın ya da anneler yani çok hayret edici, çok güçlüsün demek ki.
Öyle. Güçlü olmak zorundaydım çünkü.
6 tane de ameliyat geçirmişsin.
Evet, genç kızlığımdan belli. Sürekli aynı problemde ve benim sol tarafım tamamıyla yok. Sağ tarafımda yarısı var. Yumurtalık rezervelerim benim aşırı derecede düşük. Ve çok ciddi tedaviler gördüm ben. İşte Kıbrıs olsun, Ankara olsun, Adana olsun. 3 şehirde böyle tedaviler gördük.
Aynı zamanda para demek bunlar.
Tabii ki de aracımı sattım. İlk aracı, ilk göz ağrım diyorum ben her zaman o aracıma. Canları sağ olsun ama sattım. Yapacak hiçbir şey yok. Cana gelmesin dedik ama geldi. İkinci doğumumu da ondan sonraki gece yaptım. O da zaten ters gelmişti yavrum.
O da ters gelince zaten o an söylediler bana yaşamayacak ama bir umut. Umudumu kaybetmedim ama sonrasında umudum gitti.
Yeşim'cim.
Ya gerçekten yine ben iyi tarafından bakmak istiyorum. Allah ona bir mucize gibi. Çünkü böyle durumlar karşısında genelde bir daha çocuk sahibi olamayan insanlar var maalesef.
Ya da vazgeçebilirdin yani.
Evet, o korkuyu, o travmayı yaşamış. Ben kendim 7 aylık olduğum dönemi düşünüyorum. Mesela şimdi eski jenerasyon belki bizden daha az tadıyor bu durumu. Biz birebir böyle 4-5 aylıkken ultrasonda yüzlerini bile görüyoruz. Artık onunla böyle ayak izlerini falan hatırlıyorum. Yani artık sizin demin dediğiniz gibi bir haftalık, 2 haftalıktaki durumla 7 aylık çok farklı. Artık bir can ve de 5 saat falan yaşadığını söylüyor.
Kucağına almak, evet.
Onlarla 5 saat vakit geçirip sonra toprağa vermek çok
Gördün değil mi?
Görmez mi eline doğdu ya.
acı.
Ay.
Ama çok şükür Rabbime. Allah'ım nur topu gibi iki tane daha verdi.
Yani ben de televizyon programlarımla bu çocuk tedavilerini ilk defa duydum ve hiç bilmediğim bir konuydu aslında. Ben de çok hikaye duydum. Ya siz aşırı güçlü kadınlarsınız. Yani gerçekten seni ve izleyen herkesi, bu süreci yaşayan herkesi alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Yani umudu kesmemek lazım. Bu kadar güçlü kalabilmek, bu kadar kayıplardan sonra bile denemeye devam etmek şapka çıkarılacak bir şey. Sana hiçbir şey olmaz.
Çok güçlüdür gene.
Maşallah.
Ben de ondan güç alıyorum.
Maşallah. O zaman sen de kıza birazcık iyi davran. He.
Ben sosyal medyamı sadece bunun üzerine kurdum.
Da.
Kendi şahsi hesabımı.
Öyle mi? Bilinçlendirmek üzere.
Çünkü bütün anneler bu vakayı yaşayan var ama kimse bunu söyleyemiyor.
Çok güzel. Seni takip etsinler.
Çok insanlar, şimdi dün sabah bir haber aldım. Yıllardır tedavi görmeye için çaba gösteriyor. Ve yeni hamile kalmış. Çok mutlu oldum. Yani sürekli böyle dönüşler alıyorum aynen.
Ah canım benim.
Ama benim paylaşımlarım hani o sürecimi, tüp bebeğin birinci günü, ikinci günü bütün vesaire her şeyi anlatarak açıkladım.
Tamam, söylemiş olduk buradan. Yani bence önemli bunu yaşayan birini takip etmek.
Hı.
İnşallah birine de faydan da olur.
İnşallah.
Amin.
Final bugün. Son tadım. Gözlüğünde yokmuş.
Vallahi hiç.
Moralin de sıfır. Hadi hayırlısı.
Ne tadım var ne tuzum var.
Bakalım. Buyurun.